Selamlar, sevgiler değerli dostlar. Ben Doktor Öğretim Üyesi Emrah Köksal Sezgin. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Davutlar Meslek Yüksekokulu'nda görev yapmaktayım. Uygulamalı Türk Mutfağı kitabımızın geleneksel usullerle yiyecek hazırlama bölümünde reçetelerimde sizlerleyim. Selamlar, sevgiler değerli dostlar. Bugün erişte yapımıyla beraberiz. Gene eriştenin biraz tarihinden bahsetmek istiyorum size. dört bin yıllık bir süreçten bahsetmek gerekiyor ama bize nasıl geldiğiyle alakalı e, konuşacak olursak Marco Polo ve İpek Yolu sayesinde e, bize Çin üzerinden gelen ve sonrasında mutfağımızda hatırı sayılır bir yere sahip olan erişteyi yapacağız bugün. Ne kullanacağız? beş yüz gram unumuz var, dört tane bütün yumurtamız var, iki yüz milim suyumuz var ve on beş gram da tuz kullanacağız. Bütün malzemeyi karıştıracağız. İsterseniz elle yoğurabilirsiniz, isterseniz benim gibi pratik bir set üstü mikser kullanabilirsiniz hamur karma aparatıyla. Ee, hamurumuzu hazırladıktan sonra bir on beş yirmi dakika dinlendireceğiz. Daha sonra isterseniz merdane ile açabilirsiniz. Uzun şeritler halinde yüz yirmi derece fırında altı ve üstünü hafif kurutup doğrayıp saklayacağız. Ama ben gene bir makarna makinesi kullanacağım. Bu hem daha eşit açmamı sağlıyor hem de daha kolay çalışmamı sağlıyor. Ee, bu aşamada hamuru hazırladıktan sonra tekrar bu aşamada beraber olacağız. Önce beş yüz gram unumu ilave ediyorum mikserime. iki yüz milim suyum var. on beş gram tuzum var ve dört tane yumurtayla erişte hamurumu hazırlayacağım. Evet, şimdi biraz sesli olacağı için videoyu burada sonlandırıyorum. Hamurum hazır olduktan sonra dediğim gibi yaklaşık on dakika yoğuracağım mikserde, yirmi dakika dinlendireceğim. Sonrasında tekrar beraberiz. Evet sevgili dostlar, yaklaşık on dakika yoğurduk hamurumuzu. Gördüğünüz gibi böyle bir kıvama geldi. Ee, yalnız biraz yumuşak olduğu için ben yüz gram kadar daha un ilave ettim. Bunun sebebi yumurtalarımızın e, büyüklüğü. Buna göre bir ayarlama yapabilirsiniz. Sert bir hamur olması gerekiyor. Şimdi bunu güzelce streçliyorum ve yaklaşık yirmi dakika kadar buzdolabında dinlendireceğim. Sonrasında beraber açıp şekil verip fırınlayacağız. Evet değerli dostlar, tekrar selamlar. Ee, güzelce dinlendirdik hamurumuzu ve şimdi çok kısacık bir yoğurma yapacağız. Sonrasında yoğurmayı da kendimize doğru çekip ileri doğru iterek biraz yumuşatmak adına yapıyoruz. Çünkü hamurumuz hem dinlendi hem de buzdolabında beklediği için biraz Sertleşti. Gluteni çıkaracağız. Tekrar yumuşayacak hamurumuz biraz daha ve küçük bezeler haline getirerek açmaya başlayacağız. Açma esnasında ister merdane kullanabilirsiniz, isterseniz böyle bir makarna makinesi kullanabilirsiniz. Ben yoğuracağım. Açma esnasında tekrar beraber olacağız. Evet sevgili dostlar, eriştelerimizi gördüğünüz gibi merdane ya da makine yardımıyla açtık. Ee, keseceğimiz ölçülere getirdik ve kenarlarını şu şekilde bıçak yardımıyla düzelttik. Bunları atmıyoruz tabii. Bunları ne yapıyoruz? İsterseniz bu şekilde küçük küçük doğrayarak çorbalık hazırlayabilirsiniz. Ama bu dediğim gibi farklı bir konu olduğu için ben şimdi bu hamurumu ayıracağım. Ee, bu hazırlamış olduğumuz şeritleri ne yapacağız? Böyle yağlı kağıt serdiğimiz bir tane tepsimiz var. Buna bu şekilde şöyle hafif de açtırarak, bu arada hamurumuzun elastikiyetini görüyorsunuz. Seriyorsunuz. Bunu bu şekilde kurutabilirsiniz. Daha geniş yapraklar halinde lazanya gibi yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Ama biz şimdi ev ortamında ve hızlı bir şekilde göstermek istediğimiz için ne yapacağız? Bu şekilde hazırladığımız şeritlerimizi yüz yirmi derece ısıttığımız fırında beş dakika böyle beş dakika tersini çevirerek kurutmuş olacağız. Yani ön kurutma ya da isterseniz bunu nemsiz bir yerde dediğim gibi asarak, İtalyanların şöyle ahşapları vardır. Bu şekilde asıra, asarak hafif kurutabilirsiniz. Daha sonrasında da istediğimiz boyutlarda uzun şekilde doğrayacağız. Şimdi ben fırınlıyorum. Fırınlama aşamasından sonra doğrama bölümünde tekrar beraberiz. yüz yirmi derece beşer dakika çift yönlü bir şekilde erişte hamurumuzu kurutuyoruz. Evet sevgili dostlar, eriştelerimiz fırından çıktı. Bakın sertleştiler gördüğünüz gibi. Kurutmayı biz biraz hızlandırmış olduk. Şimdi bunları bu şekilde üst üste alacağım. Hem hızlı ve kolay kesebilmek adına. Şimdi erişteleri bu şekilde aldıktan sonra üst üste bunların kalınlığını ve şeyini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz dediğim gibi ölçülerini. Bu şekilde keseceğim. Daha sonra bunları böyle atacağım. Biraz unlayacağım onları. Buradaki dediğim gibi kalınlık, incelik, uzunluk tamamen sizin zevkinize bağlı. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Hiç problem değil. Bunları dediğim gibi isterseniz çorbalık, kare, üçgen ne şekilde kullanmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben kesimi de tamamladım. Hemen şöyle yapacağım. Bakın bunları biraz böyle unluyorum. Gene karıştıracağım.
Ve böyle bir kavanoz aldım. Hemen kavanozumun içerisine eriştelerimi, şurada daha net gözükecektir. Fazla ununu da koymuyorum çünkü alıp direkt pişirebilirim. Bu şekilde. İsterseniz biraz daha kurumasını bekleyebilirsiniz dışarıda. İsterseniz bu şekilde direkt kavanozlayıp saklayabilirsiniz. Eriştelerimiz hazır. Şimdiden afiyet olsun.